Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugünkü deste seç videomuzun konusu niyet ettiğiniz kişi size neden soğuk davranıyor ya da neden mesafeli veya iletişimsiz. Yani hangi başlık size uyuyorsa iletişimsizlik olarak da alabilirsiniz. Soğuk davranıyorsa neden soğuk şeklinde de alabilirsiniz. Bunun sebebi nedir? Konseptli bir açılım olacak. Yine iki deste halinde. Zamansız bir zamana niyetli ve tüm ilişki tipleri için uygun bir açılım. Sarı tüyü veya yeşil tüyü hangisinin bu konuda renk ve enerjisi sizi çekiyorsa o desteği seçebilirsiniz ya da sizin ilişki tipinize daha uygun olduğunu düşündüğünüz desteği de kendinize alıp kabul edebilirsiniz yine her zaman olduğu gibi. Ben sarı tüy seçenlerle yani ilk desteğiyle hemen başlamak istiyorum. Bakalım bu kişinin size soğuk, mesafeli ya da iletişimsiz kalmasının sebebi nedir? Şimdi zaten şöyle bir enerjisi var sarı tüyü seçenlerin. Bu kişi sizin ona karşı biraz tavırlı olduğunuzu düşünüyor. Özellikle duygusal konularda ona karşı bir öfkeniz olabilir ya da her an öfke geliştirebilecek aslında bir durumunuz olabilir. Belki karşı taraf size karşı hatalıdır ya da kendisini savunması gereken bir durum vardır. Yani sizin duygularınızın içerisinde bu kişiye karşı zaten bir öfke olduğunu düşünüyor bu insan ya da karşı tarafa böyle bir enerji gidiyor olabilir sizden. Ve size gelirse de yani soğuk davranmazsa, işte iletişim kurarsa, ilgili davranmaya başlarsa bir takım durum ve şartları değiştirmesi gerektiğini düşünüyor bu kişi. Yani bu yüzden de size birazcık mesafeli davranıyor veya mesafeliymiş gibi gözükmek zorunda kalıyor olabilir size yaklaşamadığı için. Sanki şu anda enerjisinde böyle bir durum var. Çünkü bu insanın size karşı bir motivasyonsuzluğu yok. Burada zaten bir değnek kralı gelmiş. Yani değnek gruplarından geldiğine göre bu kişinin hani bir isteğinde, hevesinde ya da bir eylem yapma konusunda bir keyifsizliği ya da bir isteksizliği ya da kendinde o motivasyonu bulamamakla alakalı bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Ama aranızda gerginlik yaratacak bir takım durumlar var. Ve bu insan ciddi anlamda demoralize olmaktan birazcık korkuyor. Yani sizle iletişim kurduğunda siz bu kişiye tepki verebilirsiniz veya aranızda istemeseniz de iki tarafta sağlıklı iletişim kurmak istese de gerginliklerden kaynaklı Hani kendinizi belki tutamayarak, yani siz bunu tercih etmeseniz bile ani yükselişler, kavgalar, reaksiyonlar, düşmanlıklar oluşacağını düşünüyor. İlk desteği seçenler. Sizin içinizden bir şeyleri istemeseniz de serbest bırakmak zorunda kalacağınızı düşünüyor ve sizin karşı tarafla ilgili belli sezgisel kavrayışlarınızın olduğunun bu insan farkında. Yani sizin aslında bu kişiyle ilgili ona göre, karşı tarafa göre hem olumlu hayal ve istekleriniz var. Yani bir tarafınızla aslında olumlu bir enerji taşıyorsunuz. Bir yanınızla da bu kişiye negatif bir enerji taşıdığınızı düşünüyor. Yani hem pozitif hem negatif içinizde duygu düşünce anlamında bir şeyler olduğunu düşünüyor karşı taraf. Ve iki tarafın da iletişime geçilirse veya yakın olunursa açığa çıkacağını düşünüyor. Ama negatif tarafını bu insan göğüsleyebilecek bir durumda değil. Ve özellikle de karşı taraf sizden bir şeyler saklıyorsa, gizliyorsa siz bunları seziyor olabilirsiniz. Çünkü burada bir azize enerjisi gelmiş. Yani sizin de bu kişiyle alakalı gerçekten bir şeyleri sezebildiğinizi düşündüğü için burada birazcık korkma ve çekinme enerjisi var. Yani birinci desteği seçenler. Bu insan sizinle o yüzden iletişimlerden uzak duruyor ya da çok derin iletişimler kurmuyor veya zaten soğuk davranıyor da yakın davranmaya dair, yakınlaşmaya dair bir şeyler gerçekleştirmiyor olabilir. Sebebi birazcık bu. Kendisi de zaten kendine bu konuda çok güvenmiyor. Yani işleri birazcık berbat edebileceğini düşünüyor. Ya da işte şimdi iletişim kurarım, hani güzel konulardan sohbet ederiz ama öyle bir noktaya gelir ki bir yerde ben de çuvallayabilirim ya da bana aniden bir şey sorar, o anda cevap veremem. Yani hep böyle bir endişe hali ya da çok güvenmeme, çekinme hali durumu söz konusu bu kişide. Bir de sizinle iletişim kurarsa ya da yakınlaşırsa bu insan sizin birazcık etkiniz altında kalmaktan da korkuyor. Özellikle de şu anda bir ilişkiye hazır değilse ya da çok yakın paylaşımlara aslında hazır değilse ama sizin yanınıza gelirse ya fiziken ya iletişim anlamında ister istemez bunları daha çok isteyeceğini ve arzulayacağını, yani kendiliğinden, hani siz bu kişiye bir şey yapacaksınız anlamı değil ama kendiliğinden bu tarz enerjilere gireceğini, bu tarz yaratımlar isteyeceğini düşündüğü için de birazcık uzak durmaya çalışıyor olabilir bu insan yüksek ihtimalle. Biraz da rahatını bozmak istemediği için arkadaşlar, yani işin doğrusunu söylemek gerekirse kendi hayatında birazcık rahat kalmak istiyor olabilir bu kişi. Çünkü sizinle yakın olursa dediğim gibi hem belli konularda savunma yapması gerekecek hem de daha fazla bir şeyler isteyip arzulayacağı için birazcık rahatını bozacak. Biraz çaba enerjisine girmek zorunda kalacak. Hani siz bunları hiç beklemeyecek bile olsanız. Bu kişi şu anda bu iki sebepten kaynaklı çok iletişim kurmuyor ya da yani çok size yakın davranmaya dair herhangi bir enerji içerisine girmiyor. Ve sizin daha doğrusu sizin bu kişiyi, sizin bu insanın sizden bir şey sakladığını zaten düşündüğünüzü düşünüyor. Ve onunla alakalı hatta araştırmalar yaptığınızı, gerçekten araştırma yapıyor olabilirsiniz veya hani bir şekilde En azından kafanızın içerisinde düşünerek bir şeyleri idrak etmeye çalıştığınızı, araştırdığınızı düşünüyor olabilir. Zaten bu insan bir şeylerin zamanını geciktirmiş, bunların da önüne geleceğini düşünüyor. Yani hani bir buluşma zamanını geciktirmiş olabilir, bir şeyin bir konuşma zamanını geciktirmiş olabilir. O yüzden de çok yemiyor aslında birazcık karşınıza çıkmaya, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Şu an kendi halinde kalmak bu kişiye o yüzden daha avantajlı geliyor. Ama kesinlikle açıklayamayacağı şeylerden kaynaklı. Daha doğrusu burada çok sizden gizli saklı büyük şeyler yok da hani sizin de bildiğiniz şeyler aslında. Sizin bildiğiniz şeyleri ona sorarsanız da bu insan o durumda size doğru cevapları veremez ya da siz zaten bir şeyleri çok iyi sezdiğiniz, bildiğiniz, şüphelendiğiniz için hani bu konuların açılmasından bile bu insan böyle bir çekingenlik duyuyor olabilir, cevap verecek bile olsa. O sebeple de biraz çekiniyor gerçekten iletişim kurmaya veya sizinle yakınlaşmaya ya da hiç yakınlaşmamak daha mantıklı geliyor olabilir aynı zamanda. Ya bu kişi zaten diyor ki bir taraftan benim de açıkçası birazcık daha dinlenmeye, biraz daha enerjimi toplamaya ihtiyacım var. Zaten içsel anlamda kendimi çok da iyi hissetmiyorum. Hani büyük problemleri olmayabilir ama hani çok pozitif hissettiğimi söyleyemem. Belki bu insan geceleri çok uyku düzeni şu an çok yerinde olmayabilir. Yani belli bir süredir biraz düzensiz uyuyor olabilir. Çok aşırı sağlıklı olmayabilir fiziken ya da işte psikolojik anlamda. O yüzden de şu anda en doğru tercih olmayabilir yani sizinle görüşmek, konuşmak ya da yakınlaşmak. Bu kişi için şu anda en mantıklı tercih olmayabilir. Şu an kendi halimde kalmam daha mantıklı diye düşünüyor bu kişi açıkçası. Ama sizinle de işte iletişim kurarsa ya da yakınlaşırsa bir şeylere başlama ihtimali var. Bu illa ilişkide olmasa bile hani görüşme sıklığı içerisine girme, bir şeyler yaşama içerisine girme. Çünkü bunları isteyecek. Bu insan şu anda da alttan alta istiyor ama hani temas kurarsanız daha çok isteme enerjisine girecek. Burada çünkü sizde onu çeken de yüksek bir enerji var. Sizin çekim enerjinizin çok yüksek olduğunu düşünüyor bu insan aynı zamanda. Hem duygularınızın, hem enerjinizin, hem auranızın, hem dış görünüşünüzün, yani her anlamda beni kendine çekiyor zaten karşımdaki insan diyor ve ben biraz savunmasız da kalıyorum ona karşı. Yüksek ihtimalle o yüzden birazcık zaman zaman gardını da alıyor olabilir size. Yani bu desteği seçenlerin size karşı aslında bir soğukluğu yok. Özellikle de hani iletişim kuruyor arada ama soğuk davranıyor diyorsanız bu insanın size karşı soğukluğu yok. Hatta sizin ona karşı aslında soğuk bir enerji geçmenizden de alttan alta korkuyor ve çekiniyor. Yer yer böyle geri planda kalıyorsa gerçekten o anda sizin ona bir şey sormanızdan, bir şeyin açık olmasından, bir şeylerden çekindiği için. Yani bu insan aslında sizden gerçekten çekiniyor diyebilirim. Hani özellikle karşınıza gelmekten çok çekiniyor olabilir. Çünkü hani onun gözlerine baktığınızda veya aynı ortamda olduğunuzda gerçekten de onunla ilgili bir şeyleri sezeceğinizi düşünüyor. Ve bunlar da illa hani sizden saklayacağı başka gizlenmiş şeyler de olması gerekmez. Belki Sizden sakladığı düşünce ve duyguları var size karşı. Bunlar da olabilir. Ve çok fazla onu hissedebileceğinizin farkında olduğu için içgüdüsel olarak zaten sizinle çok aynı ortama bile bu insan gelmiyor olabilir veya sık sık gelmiyor olabilir. Hani daha çok böyle sebepler gelmiş bu desteği seçenlerde. İşte sizin hem bu kişiye karşı öfkeli bir yanınızın olabileceği bir o kadar da ama işte bunun yanında sempatik de bir yanınızın olması. Hani belki sadece öfke, sadece işte araştırma, sadece bu kişiyi çözme gibi yanlarınız olsa bu itici gelirmiş zaten bu insana. Yani o zaman zaten soğurdum ondan diyor ve zaten iletişim kurmak ya da yanına gelmek hiç istemezdim diyor. Ama sizin bir sempatik ve sıcak, yani bu insanı çeken de bir yanınız olduğu için biraz da o çekime de karşı direnme hali var bu kişide. O yüzden sizinle iletişim kurmuyor olabilir. Aslında birçok şeyi gerçekleştirebilecek potansiyeli de var bu arada bu insanın. Yani bu desteği seçenlerin partneri o kadar da böyle eyleme geçemeyecek, onu beceremeyecek bir insan da değil. Kendisinin de bu konuda farkında da sizin o insandan, yani onun içinden böyle bir potansiyel çıkartmanızdan da korkuyor zaten bu kişi. Kendinde de o potansiyeli görüyor. Sizin enerjinize kapıldığında yapabileceklerini de hissediyor. Bunların farkında. Bundan dolayı da gardını alıyor olabilir. Eğer şu anda bunları yapmaya kendini müsait görmüyorsa. Bu tarz cevaplar verdi. Yani ilk desteği seçenlerin partnerleri. Bu yüzden sizden birazcık geri planda duruyor. Ama aynı zamanda da sizi düşünüyor. Onu da söyleyebilirim. Çok da fazla sizin enerjinize, enerji alanınıza hatta bu insan farkında olmadan girip çıkıyor olabilir. Siz bunları da gene hissediyor olabilirsiniz. Zaten sarı tüyü seçenler sizinle bu insanın arasında bir enerji bağlantısı var ve siz hissettiğiniz şeyler gerçekten de doğru. Yani özellikle şu sıralarda da mesela bu insanla ilgili ne hissediyorsanız yüksek ihtimalle bunları da doğru hissediyor olma ihtimaliniz var. Bu deste size böyle de bir mesaj gönderiyor. Evet, ilk desteği seçenlerin cevabı bu şekildeydi. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği yani yeşil tüy seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım sizin niyet ettiğiniz kişi size neden soğuk, ilgisiz ya da iletişimsiz bir durumda. Direkt hilekarlık enerjisiyle başladık. Bu insan sizden bir şeyler gizliyor olabilir veya size biraz bilerek böyle davranıyor olabilir. Yani belli amaç ve niyetleri doğrultusunda sizinle ilgili konularda bu şekilde bir zafer elde edebileceğini düşünüyor yüksek ihtimalle. Çünkü bunları enerjisi için çekmiştim ve şu anda bu kişide birazcık zafer, yani başarı elde etme enerjisi var. Biraz maskülen bir enerji çalıştırıyor olabilir. Bu insan sizin flörtünüzse sizden uzak durarak, ilgisiz durarak sizin ilginizi çekmeye çalışıyor olabilir. Ex partnerinizse de sizden bu şekilde bir geri dönüş elde edeceğini daha önce düşünmüşse gene bu yüzden geri planda kalmayı, biraz daha böyle gizli, gizemli kalmayı tercih ediyor olabilir açıkçası. Amacı size soğuk yapmak ya da sizin bu kişiden soğumanız veya araya mesafe, soğukluk, iletişimsizlik sokmaktansa tam tersi bir şeyler elde etmek istiyor gibi gözüküyor bu insan. Kupa kraliçesi, kılıç yedilisi.
Yani ikinci desteğin cevabı çok net geldi. Bunun için tarot bile yorumlamaya gerek yok. Bu insan biraz bilerek yapıyor arkadaşlar bunu. Yani ne yazık ki sizden ilgi, alaka, şefkat görmek için, sizden birazcık duygusal, empatik enerjiler almak için, ilgiyi, alakayı belki de kendi üstüne çekmek için ya da size ilgi göstererek, iletişim kurarak sizden çok bir şey elde edemeyecekse, kendisi hatalıysa aslında daha çok kendini geri çekerek, merak ettirerek, işte size bu videoları izlettirerek sizden bir duygusallık, bir enerji alabileceğini ya da daha çok belki alabileceğini düşünüyorsa maalesef ki bu yüzden yapıyor ki zaten kupa dokuzusu enerjisi gelmiş. Yani bu insan daha çok alıcı enerjilerde size karşı, biraz ben merkezci enerjilerde. Size karşı belli stres ve kaygı yaptığı şeyler de var evet ama bunları eyleme dökerek ya da bir sorunları çözerek bir şey yapamayacağını düşündüğü için bir kılıç sekizlisi kartı çıkmış burada. Yani zaten şu an sorunumuz varsa ben bu sorunu çözemem. Ya da işte yapılması gereken bir şey varsa ben zaten bunu yapamam ama ne yapabilirim? İlgisiz durabilirim, kendimi merak ettirebilirim, işte soğuk yapabilirim. Yani bir tek bunları yapabileceğini ve ancak bu şekilde avantajlı bir pozisyonda kalabileceğini düşünüyor bu kişi. O yüzden size karşı soğuk, aslında soğuk değil ama hani kendini soğukmuş gibi gösteriyor olabilir. Ya da işte herhangi bir ilgi göstermiyor veya bir iletişim kurmuyor bu insan. Yani evet, sizle ilgili hayalleri ve istekleri var ama bu kişi biraz böyle dediğim gibi evet hayallerim ve isteklerim var ama bunları da nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hani zaman zaman ben de onunla ilgili geceleri hayaller kuruyorum. İşte böyle pozitif hayaller kuruyor olabilir. Bu insanın normalde kendi aile yaşantısı zaten çok iyi gitmiyor olabilir. Sizin de daha çok aslında pozitif, iyimser, mutlu böyle hayaller, pembe hayaller kurdurtan kişi bu insana siz olabilirsiniz. Ama bu konularda da birazcık beceriksiz olduğu için bu hayalleri gerçekleştirmek için çabalamak yerine daha çok sizi kendi enerjisi tutmayı bu insan maalesef tercih ediyor gibi gözüküyor. Bu insan zaten birazcık yaşam akışına da güvensiz bir kişi. Yani yüksek ihtimalle biraz böyle strateji yapması, kurnaz davranmasının, kılıç yedilisi enerjileri çalıştırmasının sebebi bu kişinin aslında kendi hayatında da yaşamın akışına, yaşamın kendisine zaten biraz güvensizlik duymasından kaynaklı. Bu konularda biraz blokajlı bir insan olabilir karşınızdaki kişi. Hatta aileden birazcık kötü bir geçmişi olabilir. Kendi ailesinde çok mutlu edilmemiş bir insan olabilir. O yüzden de mutluluğu bu şekilde dikkat çekerek en fazla bir şeyleri elde edebileceğini düşünüyor maalesef. En azından şu an güncelde bu enerjilerde partneriniz bilerek sizi görmezden geliyor ya da görmezden geliyormuş gibi yapıyor. Yani ikinci deste şu an kesinlikle bunu bilinçli bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Sizi kendine bağlı tutmak için ya da bir bağlılık da istiyor bile olsa bu insan sizinle. Hayatında bir şeyleri, bu bağlılıkları inşa edemeyeceğinin farkında, bu kadar büyük çabalar sarf edemeyeceğinin, her an doğru davranır, her an sağlıklı birey gibi davranamayacağının farkında. Hani bunlar çok büyük şeyler olmasa bile Hani belki normal, sağlıklı bir birey gibi davranmak bile bu kişiye birazcık çok bir şey gibi geliyor olabilir. Çünkü normalde çok doğru yollardan ilerlemiyor kendi hayatında. Yani her insan ilişkisi bu kişinin çok doğru değil. Çok davranması gerektiği gibi her an davranmıyor. O yaşına göre, olgunluk seviyesine göre davranmıyor olabilir zaten kendi aile ilişkilerinde de arkadaş ilişkilerinde. O yüzden sizinle de güzel hayalleri var ama bu hayallere ulaşması için de normal, sağlıklı bir partner gibi davranması gerekiyor. Bunu yapmak yerine birazcık taktik yapıyor diyebilirim bu kişi açıkçası. Bir taraftan da sizle bağlılık istiyor bu arada veya size kendini hatta bağlı bile görüyor olabilir bir yandan bu kişi. Ama iletişimsiz, ilgisiz davranmasının sebebi kesinlikle sizden ilgi, alaka görmek için ve biraz da kendine güvensizlikler. Siz zaten bunun farkındasınızdır yüksek ihtimalle. Yani bu kişi ex partnerinizse zaten ilk defa başınıza gelmiyordur. Bu insan hep çünkü böyle bu tavrı size karşı sürdürmüştür. Yeni tanıştığınız flört, platonik gibi bir insansa da hani emin olamıyorsanız strateji mi yapıyor, benden mi bir sıkıntı oldu gibi emin olamıyorsanız da kesinlikle biraz strateji yapıyor olduğunu söyleyebilirim. Ha, çok mu negatif enerjisi var? Bu insanın çok negatif enerjisi yok şu anda ama çok da hoş bir tavırda değil tabii ki. Yani hani bunu desteklerseniz ve bu şekilde devam ederseniz de çok kendini değiştirebilme ihtimali de yok. Yani hep bu şekilde aranızdaki dengeler böyle devam etme ihtimali daha yüksek. O yüzden de bu insana çok fırsat da vermemeniz gerekiyor. Bu insanın ilginizle, alakanızla, hani ilgilenmeseniz bile çok anlayışlı olmamanız, yani enerji çalıştırırken bile bu kişiye fazla empatik olmayın, fazla empati yapmayın. Hatta mümkünse böyle zamanlara çok fazla tarot videosu bile izlemeyebilirsiniz eğer isterseniz. Çünkü karşı tarafla farkında olmadan biraz fazla empati yaparsınız. Fazla empatik enerjilere geçersiniz. Bu da karşı tarafın işini, alıcılık enerjisini daha çok büyütebilir. O yüzden de hani tabii ki ben isterim ki benim videolarımı izleyin ama daha size sağlıklı bir rehberlik yapmam gerekirse böyle hissettiğiniz zamanlara fazla videoda izlemeyi tercih etmeyebilirsiniz. Çünkü bu insan birazcık bilerek yapıyor ve alıcı enerjilerde. Bu enerjilerden çıkana kadar bu kişiyle fazla empati de yapmamaya çalışmanız doğru olabilir. Şu an sizden çok art niyetli değil dediğim gibi. Ama hani size böyle bir düşündürtüyorsa niye iletişim kurmuyor, niye yakınlaşmıyor ya da fırsatı var niye aramıyor, görüşmüyor. Hani biraz böyle çaba sarf eden tarafın siz olmasını istediği için sizden ilgi alaka almak da bu kişiye kendini iyi hissettiriyor olabilir. Ki zaten burada bir kupa kraliçesi gelmiş. Yani sizden, annesinden göremediği ilgiyi, şefkati, duyarlılığı sizden de alıyorsa hani maalesef ki birazcık bunları göstermeniz için yapıyor diyebilirim. Ama bu insan çok da güçlü bir insan değil. Bakın onu da size söyleyeyim. En azından şu anki güncel enerjilerde sizden daha güçlü bir kişi değil. Yani bu kişiye çok fazla duyarlı davranmazsanız, biraz duyarsız davranırsanız sizin tekrardan kapınıza gelecek de bir insan. Yani sizden birazcık ilgi alaka almak için çocukça çabalar sarf edebilecek de bir insan. O yüzden bu kişiye karşı biraz böyle sert davranabilirsiniz yeri geldiğinde veya biraz taviz vermeden davranabilirsiniz. Çünkü Biraz sizin ilginize muhtaç, yani o kadar da güçlü bir birey olmadığını söyleyebilirim. O yüzden çok fazla gözünüzde büyütmezseniz bence sizi çok rahatsız etmez diye düşünüyorum. İkinci desteğin cevabı zaten direkt net geldi. Diğer açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.